Nihal Olçok, Olçok on bir Haziran iki bin on altıda Tayyip Erdoğan'a Şirin Ünal vasıtasıyla gitti darbe olacağı haberi demiş. Nihal Olçok'la yaptığımız program Türkiye'nin gündemine düşmüştü. Ee, FETÖ'cü üç isim açıklamış. Diğer isimleri de açıklayacaktı ikinci programımızda. İkinci programda yapacağız. Kendisi müsait olduğunda yine Türkiye'nin gündemine düşeceğini biliyorum programımızın ve açıklamaların. Şimdi ilginç bir şey diyor ki herkes on beş Temmuz'un kahramanlıklarına soyunuyor. Geçin karşıma, ben çok istiyorum on beş Temmuz'un kahraman dedikleri insanları karşıma geçsin. Ne kaybettiler on beş Temmuz'da? Ne eksildi hayatlarında? Kim benimle on beş Temmuz'u konuşabilir? on bir Haziran iki bin on altıda Tayyip Erdoğan'a Şirin Ünal vasıtasıyla gitti darbe olacağı haberi. Niye kucağınıza, e, kulağınızı tıkadınız ya? yirmi dört Haziran'da doğum günü olan bir çocuğun aslında öleceği on bir Haziran'da söylenilmiş. Neyin bu kadar özgüveni bu? Neye güvendiniz? Ya insanlar sokağa çıkmasa ne olacaktı? Biz mi hapiste olacaktık? FETÖ bu işi bizden çok ama çok daha iyi kullandı. Şu anda FETÖ cirit atıyor. on beş Temmuz devam ediyor değil. on beş Temmuz şu anda altın dönemini yaşıyor. Kitle olarak zaten çok genişlemiş bir kitleydi ve bu kitlenin kontrol altına alınması lazımdı demiş. Nihal Olçok'un bu tespitini farklı bir şekilde çok konuştuk. Gerçek T V'de, Vidinle'de, tek başımıza yaptığımız programlarla da, programlarda da. Arkadaşlar, e, FETÖ ile bugünkü siyasal iktidar ilişkisini kesmiş midir sorusunu sorsanız yanıtım hayır olacaktır. Kesilen garibanlardır. Diğer tüm tepe noktalar zaten dışarıdadır. Kaybedenler aslında sıradan insanlardır. Sıradan insanlardır. Yukarıdakilerinin keyfi gıcır. Gıcır. Buradaki yaşam biçimlerinden bir farkları yok. Aynı yaşamaya devam ediyorlar. İlişki derseniz ben ilişkinin de devam ettiğini düşünenlerdenim. Hem de hiç cezaevine girmemiş, hiç gözaltına alınmamış, <laughs> diz ucu, dizinin başından hiç ayrılmamış isimleri görün, görmek mümkün. on beş Temmuz gerçek olsaydı bütün mahkemeler T R T'de canlı yayınlanırdı demiş. Keşke yayınlansa değil mi? Evet, güzel. Ben gerçek olup olmadığı üzerinden değil de mahkemelerin yargı, canlı yayınlanmasını değerli bulurdum. Gerçek değil ya da değil ama çok önemli bir şey. Çok e, önemli bir uyarı bence. Ana dava en azından o en üst çatı davası canlı yayınlansaydı da Türkiye açık açık görseydi ne kurgulanmış ne olmuş diye.